Alkollü halde araç kullanırken kaza yapan ünlü oyuncu Erkan Can'dan açıklama geldi. Oyuncu Erkan Can, dün gece alkollü halde kullandığı aracıyla İstanbul Ümraniye'de seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu demir bariyerlere çarptı. Kazayı gören bazı sürücüler, yardım etmek için olay yerinde durup, durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri, kazayı yara almadan atlatan Erkan Can'a alkol metreyi üfletti. Ünlü oyuncunun 236 promil alkollü olduğu anlaşıldı. Kazanın ardından ağır şekilde hasar alan araç çekici yardımı ile kaldırılırken Erkan Can'ın ehliyetine geçici süreyle el konuldu. Bugün sosyal medya hesabından açıklama yapan Erkan Can, üzgün olduğunu dile getirdi. Alkollü araç kullanmanın kurallara aykırı olduğu kadar tehlikeli olduğunu yaşamış olduğunu belirten Can, şunları söyledi. Dün gece eve 300 metre kala bir kaza geçirdim. Beni merak edenlere, soranlara teşekkür ederim, iyiyim. Alkollü araç kullanmanın kurallara aykırı olduğu kadar tehlikeli olduğunu da bu talihsiz olayla yaşamış oldum. Bu şekilde gündeme geldiğim için de üzgünüm. Sağ olun, var olun. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.